Yani hadisi biz rivayet eden e, ravi sayısına göre tasnif ettiğimizde, edeceğimizde hadisi en az e, kaç kişi rivayet etmiş buna bakarız. Evet, şimdi hadisin mütevatir olduğuna nasıl karar veririz? Şimdi mütevatir ne demektir? Ben buradan öndeki kitaptan okuyacağım. Şuraya da tercümesini yazalım. Şimdilik bizim ahad haberimiz şöyle şurada kalsın. Şöyle yazalım. Mütevatir haber. Mütevatir haber nedir? Ma ravahu adedun kefir. Ee, şöyle direkt ben şöyle yazayım. Aynı yalan üzere ittifak etmeleri aklen mümkün olmayan bir çokluğun rivayetine mütevatir denilir. Evet. Mütevatir haber nedir? Aynı yalan üzere ittifak etmeleri aklen mümkün olmayan bir çokluğun rivayetine mütevatir denilir. Şimdi mesele şu. Bir haber var. Bunu sadece hadis olarak değerlendirmeyin. Genel manada e, hadis e, ya da tarihi bir gerçek olarak düşünün. Ben genelde buna e, şeyi örnek veririm. İstanbul'un fethedilmesini örnek veririm. İstanbul'u kim fethetti? Yani Fatih Sultan Mehmet fethetti. Nereden biliyoruz? Yani bir sürü adam söyledi bize bunu. Peki bu bir sürü adam bir araya gelmiş de bize yalan söylemiş olamaz mı? Vallahi olamaz yani. Bu kadar adam yalan söylemiş, aynı yalan söylemiş olamaz. Çünkü o kadar büyük çokluk bunu rivayet ediyor ki bize. Artık bu kadar e, çok kişinin rivayet etmiş olduğu bir habere biz ya bu güvenilir bir haber midir değil midir diye düşünmeyiz. Yani aynen İstanbul'u kimin fethetmiş olduğuyla alakalı gelen haberler gibi. Dolayısıyla biz mütevatir haberi inkar eden kişiye eğer dünyevi bir şeyse bu, hani iyi gözle bakmayız. Yani bir adam dese ki ya ben şuna inanıyorum ki İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet fethetmedi, bütün dünya bir araya gelmiş bizi kandırıyor dese. Ne kadar ciddi alırsınız bu ifadeyi? Hani o ayrı bir konu. Biliyorsunuz ne kadar ciddi alınacağını. İşte mütevatir haber de inkar edildiğinde bu kadar ciddi alınır. Mütevatir haberlere örnek nedir? En büyük örnek Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'in başından sonra bütün ayetleri bize mütevatir olarak nakledildi. Evet, mütevatir olarak nakledildi. Ne demek? Yani bu hadis büyük çokluklardan nakledilmiş. Öyle çokluklar ki bunları sen e, istesen de istemesen de, art niyetli olsan da, denk gelmiş olsa da aynı yalan üzere ittifak etmeleri mümkün, ittifak etmelerini mümkün görmezsin. Yani e, bir haber aynı yalan üzere ittifak edemeyecek kadar fazla sayıdaki bir çokluktan gelmişse biz bu habere mütevatir diyoruz. E, mütevatir haberin şartları var. Tanımı bu kadar. Bu aklınızda kalsa e, yeterli olmaz. E, önemli olan mütevatir haberin şartlarıdır. Şartlarda zaten tanımında kısmen var. E, şöyle yapalım. Mütevatir haberin şartları. Bir, diyoruz ki nasıl diyelim? Büyük bir çokluğun rivayet etmesi. İkinci şart, bu çokluğun senedin tüm tabakalarında bulunması. Üç, aklın bu çokluğun aynı yalan üzere şöyle diyelim yalan. Evet. Şimdi mütevatir haber nedir? Tanımı için dedik ki bir, aynı yalan üzere ittifak etmeleri aklen mümkün olmayan bir çokluğun rivayetine mütevatir denilir. Şimdi bu tanımdan da aslında hani e, çıkabilir bu şartlar. Diyoruz ki e, bir haberin mütevatir olması için bir, e, bu haberi büyük bir çokluğun rivayet etmesi gerekir.
Büyük bir çokluğun bulunması gerekir. Ee, diğer şartları da okuduktan sonra biraz daha ayrıntılı anlatayım ben size bunu. İki, bu çokluğun senedin tüm tabakalarında bulunması. Yani sahabeden e, bir milyon kişi olsa, tabiinden yüz kişi olsa artık ya da tabiinden üç kişi olsa bu hadis artık mütevatir olmaz. Sahabeden bir milyon kişi olsa ne olacak? Tabiinden üç kişi bize bunu nakletmiş. Yani her tabakada bu çokluğun bulunması gerekir. Hangi çokluğun? E, aklın bu çokluğun ya, e, aynı yalan üzere ittifak etmesini imkansız gördüğü bir çokluğun. Yani diyorsun ki kardeşim yüz kişi bir araya gelse aynı yalanı uydurabilir mi? yüz kişi bir araya gelse aynı yalanı uydurabilir mi? Yani yüz kişinin bir araya gelmesi bir kere problem. Hani yüz kişiyi nasıl bir araya getireceksin? İkincisi e, aynı yalanı e, söyleyeceksin fakat lafız olarak bunu bu şekilde nakledecekler. Yani bir haber var. E, o haberi o yüz kişi aynı lafızla e, nakledecek. İşte aynı yalan üzere ittifak edecek bu kadar çoğunluğu bulman lazım. Tabi bunların hepsi bir de Müslüman olması lazım. Hani bir kafirden gelen haber mütevatir olmaz yani. Müslümandan gelmesi gerekir. Belki dünyevi hususlarda <clears throat> kafirlerden gelen mütevatire itibar edilebilir belki. Evet, bu çokluğun senedin tüm tabakalarında bulunması. üç. Aklın bu çokluğun aynı yalan üzere ittifak etmesini imkansız görmesi. Yani bu çokluğun ne kadar olduğuna biz neye göre karar vereceğiz? Eğer diyorsan ki bu kadar adam bir araya gelip Peygamber Aleyhisselam'a aynı yalanı nispet etmez diyorsa bir insan ya da alimler bunu düşünüyorlarsa bu habere mütevatir derler. dört. Haberlerinin dayanağının görme, işitme vesaire gibi duyu olması gerekir. Çokluğun askeri mi? Evet, bir hadiste şu şartlar varsa bu hadise biz mütevatir diyoruz. Aslında şu ilk üç şart tek maddede e, incelenebilir ama alimler kitaplarda, usulü hadis kitaplarında, şu an önümde bir kitap var. Kitap Teysir-i Mustalahül Hadis diye bir kitap. Doktor Mahmud Et-Tahhan diye bir alim e, usulü hadis kitaplarından derleyip hazırlamış olduğu bir kitap var. O kitaptan ben okuyorum. Riyad'da basılmış kitap. O kitapta gerçi hani e, diğer e, ne diyeyim usulü hadis kitaplarında da hemen hemen aynı şeylerden bahsedilir. Dört tane şart vermişler fakat bu ilk üçü e, tek bir şartta özetlenilebilir. Dördüncü şart da başlı başına bir şarttır. Yani aynı yalan üzere ittifak edemeyecek kadar fazla sayıdaki bir çoğunluğun her tabakada bulunması gerekir. Aha işte ilk üç maddeyi ben söyledim size. Aynı yalan üzere ittifak edemeyecek kadar fazla bir sayıdaki bir çoğunluğun E, hadisin her tabakasında bulunması gerekir. Dördüncü madde, dördüncü şartımız, hadisin mütevatir olması için gerekli olan dördüncü şart, haberlerinin dayanağının görme, işitme vesaire gibi duyu olması. Yani bu kadar kişi bize bir rivayeti aktarıyorsa, ancak ben gördüm ki, ben işittim ki, duydum ki gibi şeyler söylüyorsa bu mütevatir olabilir. Şimdi bunun ne faydası var? Şimdi İsa Aleyhisselam Allah-u Teala'nın oğlu mudur, değil midir? Hadi soruyorum size. Siz hiçbir şeye cevap vermiyorsunuz. Bak sonra siz bana soru sorarsınız, ben de size cevap vermem. Değildir. E bu konuda ama bir sürü milyonlarca kişi, hatta milyarlarca kişi diyor ki İsa Allah'ın oğludur. Demiyorlar mı? <clears throat> Diyorlar. Şimdi burada diyor ki büyük bir çokluğun rivayet etmesi. Büyük bir çokluğun rivayet etmesi gerekir. Evet, büyük bir çoğunluk rivayet ediyor mu? Evet, büyük bir çoğunluk rivayet ediyor. Allah-u Teala'nın oğlu olduğunu söylüyorlar Hazreti İsa için. Bu çoğunluğun senedi her tabakada var mı? Aslında yok. Yani İsa Aleyhisselam zamanında, işte İsa Aleyhisselam'dan naklettiklerini düşünürsek eğer, ki yok öyle bir şey de. E, havariler on üç kişiydi, on iki kaldılar. Hani on iki kişi de mütevatir olur mu? Hani olabilir. Hani on kişiden sonrasında mütevatir diyenler var. üç. Aklın bu çokluğun aynı yalan üzere ittifak etmesini imkansız görmesi. Yani bu kadar iki milyar, üç milyar bilmiyorum artık Hristiyanlar kaç milyar, Müslümanlardan fazla. Hepsi aynı yalan üzere ittifak edebilir mi? Aslında çok mümkün değil yani. Bütün Hristiyanlar diyorlar ki İsa Allah'ın oğludur. Yani mütevatirliğin ilk üç şartı bir şekilde zorlarsak hani Hristiyanların İsa Allah'ın oğludur sözüne, e, sözünün mütevatir olmasına dayanak olabilir. Yani şu üç şartı e, yerindedir denilebilir belki hani zorlanırsa. Fakat şu dördüncüsünde ne diyoruz biz? Haberlerinin dayanağının görme, işitme vesaire gibi duyu olması gerekir. Yani haşa Allah-u Teala Hazreti İsa'yı doğururken gören birisi mi nakletmiş bu haberi? Haşa. Peki işitmiş mi birisi? İsa Aleyhisselam mı demiş ben Allah-u Teala'nın oğluyum diye? Allah-u Teala birine vahiy mi göndermiş? Yani İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğuna dair hissi hiçbir delil yok elimizde. Birileri kendi kuruntusunu zaman içerisinde yaymış. <clears throat> Daha sonra bunun yaymış olduğu haber iyice yayılmış, yayılmış, yayılmış. Günümüze kadar büyük çokluklardan rivayet edilmişse bu mütevatir sayılmaz. Çünkü insanlar kendi zanlarını naklediyorlar bize. Zanlarını naklediyorlar. Onların zannı da herhangi bir haber niteliğini, niteliğini taşımaz. Onların getirmiş olduğu şey haber değildir. Birilerinin iftiralarını, kuruntularını bize e, naklediyorlar. İsterse bütün dünya bunu nakletsin, ne derse desin, Mütevatir kapsamına girmez. Zaten mütevatir haberi inkar eden de biz kafir diyeceğiz hani ileride. Ee, inkar eden hükmünden falan bahsedeceğiz. Tekfir meselesine girmeyeceğim. Konumuz o değil. Ee, ama prensip olarak mütevatir haberi inkar eden kafir olur mu olmaz mı meselesine değineceğiz inşallah. Şimdi bildiğiniz mütevatir haber var mı? Mesela Peygamber Aleyhisselam'ın namaz kılıyorken, e, rüküye giderken ve doğrulduğunda <clears throat> ellerini omuzlara kadar ya da bir bazı rivayetlerde kulağına kadar kaldırdığına dair, yani ellerini kaldırdığına dair hadisler mütevatirdir deniliyor. İşte Peygamber Aleyhisselam'ın dua ederken ellerini kaldırıyor olması hani mütevatirdir deniliyor. İşte biraz önce bahsettiğim men kezibe aleyye mutaammiden, işte kim bana kasten yalan nispet ederse fel yetebevve mek'adehu finnar, cehennemdeki yerini hazırlasın, şey cehennemdeki yerine hazırlansın ifadesi. Aliül Kari bu hadisin yüz iki tane rivayetini e, Mevzuat isimli kitabın başında nakletmiş. Yani yüz iki kişiden ya da yüz iki ayrı senetle bu hadis bize kadar nakledilmiş. Yaşar Nuri'nin bile kabul ettiği bir hadistir bu. İlginç. Çok önemli değil gerçi bizim için kim neyi kabul ettiği de hani e, onun bile kabul ettiği bir hadistir. Mesela el harbu hud'atun diye bir hadis var. El harbu hud'atun, e, harp hiledir. Hadis bu kadar lafzı. İki kelime yani. Bu hadise de e, lafzi mütevatir denilir. Evet. Mütevatir haberi iyice anladınız mı? Bilmiyorum yani. Mütevatir haberi iyice anladınız mı? Şu an sadece bunu anlamanız yeterli benim için. E, soru sorunca cevap gelmiyor. <laughs> Herkes anlamış. İyi maşallah. Özetliyorum. Çok güzel. Mütevatir haber aynı yalan üzere ittifak. E, kimi sallıyoruz? Ne, ne soru ne anlamadım ben. Hocam yani raviler türedi. Kişi olması. Ben soruyu ka- kaçırdım herhalde. Siz bir daha sorun. Ben hatırlamıyorum. Rüyadan naklediyorlar. Neyse şu an siz dinleyin yani. Bir şey soracaksanız sorun. Açıklamaları sonra ders dışında yaparsınız. Evet, mütevatir haber bu şekilde. Ee, şartları çok önemli. Mütevatir haberin tanımından daha önemli diyebilirim yani. Yani en az kaç kişi olması lazım? O soruyu herhalde sordunuz. Şimdi geleceğim oraya ben. Yani inşallah. Şimdi burada dedik ya biz e, hadisin mütevatir olması için şu kadar kişi olması gerekir diye bir şart var mı burada?
Yok. Hani e, alimler genel manada şu kadar kişi olması gerekir diye bir şart, bir şeyi şart koşmamışlar. E, çünkü bunun durumu hadisin durumuna göre değişir. Yani e, bazı hadis vardır ki on kişinin rivayet etmesiyle mütevatir sayılabilir. Bazı hadis vardır ki mesela elli kişi rivayet eder, yine mütevatir saymazsın. Mesela. Yani uç görüş olarak bir İbn Hazm'ın görüşünü biliyorum. Mesela İbn Hazm'ı tanır mısınız bilmiyorum. Bu Zahiri mezhebinin kurucusu olmasa da e, mezhebi mezhep haline getiren imamıdır diyelim. Endülüslü İbn Hazm Zahiri mezhebinin e, kurucusu değildir ama kurucusu gibi bir şeydir. Mezhep haline gelmesini sağlayan bir kişidir. Ee, İbn Hazm der ki ehl-i sünnettendir fakat e, ehl-i sünnetin hiçbir mezhebinde olmayan farklı görüşleri vardır. Fakat bunu sapık yapmaz. Hani hata etmişse eğer bir sevap alır, hata etmemişse iki, e, iki sevap alır. E, rivayete göre on sevap diye de geliyor. Hani ama sapık bir fırka, e, dalalette olan bir mezhep değildir. Hatta denilir ki Zahiri mezhebi Şafii mezhebi içinde erimiştir denilir. Şafii mezhebine de biraz benzer yani usulü. Yani sapık fırka, ehl-i sünnet dışındaki fırka demeyin çünkü ben öyle ifadeler duydum bazılarından. Hani ehl-i sünnetin dışındaki fırkalardan biri de Zahiri mezhebidir gibi ifadeler kullanılır. Zahiri mezhebi sapık fırka değildir. Zahiri mezhebi ehl-i sünnetin dışındaki bir fırka değildir. Ehl-i sünnetin kaynaklarını kullanarak fetva vermeye çalışır. Yalnız e, alenen kıyası reddettiğini söyler. E, kıyası hiçbir şekilde kullanmaz. Yani ehl-i sünnet içinde olmakla beraber ehl-i sünnetin tamamında olmayan, hiçbirinde olmayan, yani hiçbir alimin görüşü olmayan görüşleri vardır. E, ondan dolayı bir bazıları onu sapık zannetmiş olabilir. Halbuki değildir yani. O der ki, İbn Hazm der ki, bir hadisin e, mütevatir olması yerin, yerine göre bazen iki kişiyle bile gerçekleşmiş olur. Hadi düşünün siz şimdi e, iki tane e, adamla karşılaştınız. Bir adamla bir yerde, bir başka bir adamla başka bir yerde karşılaştınız diyelim. Ankara'ya gittiniz, bir adamla karşılaştınız. O adam size bir haber verdi. Oradan kalktınız, işte fil dişi sahillerine gittiniz. Orada da bir adam size bir haber verdi. Bir adam işte zenci, bir adam Türk burada. İbn Hazm diyor ki bu tarz, yani birbirinden haberi olmayan iki kişinin iki kişinin aynı haberi rivayet etmesi durumunda ben bu habere mütevatir muamelesi yaparım. Neden? Çünkü bu haberin yalan olma ihtimali artık kalmamıştır. Çünkü bu iki insan birbirini tanımıyor, görüşmüş olma ihtimalleri yok. <clears throat> Hani yalan söylemek isteseler, isteseler bile aynı yalana, e, aynı yalan üzere ittifak edemezler. Bundan dolayı hadisin durumuna göre iki kişi bile rivayet etmiş olsa bu hadisi, ben bu hadisi mütevatir sayarım diyor İbn Hazm. İlginçtir, Buhar'da geçen hadise e, sahih görmüyor müzik dinlemeyle alakalı mesela. E, Ahad haber kısmında belki geliriz oraya da. Neyse şu an konumuza çok alakalı değil. Yani alimler genel manada hadise mütevatir demek için, hadise mütevatir demek için hadisin durumuna göre bakılır, e, ravi sayısına göre incelenir demişler. Yani e, şurada bazıları der ki en az on kişi olması gerekir. on kişi olduktan sonra ben bu hadise mütevatir derim diyenler var. Kimisi diyor ki e, diyelim bir adam ya da biri zina etti. E, evli bir insan zina etti diyelim. Bu adamın bu adam üzerine İslam'ın cezasının uygulanması için kaç tane şahit yeterlidir diyoruz biz? Var mı bilen? Evli bir adam zina, he, dört tane şahit yeterlidir. Yani dört kişi gelip dese ki ben filancanın zina ettiğini gördüm dese, şahitlik etseler mahkemede, İslam mahkemesinde. Tabi dört erkek şahit adil olması gerekir. Şahitliğin şartlarından bahsedecek olursak hani fıkıh, fıkıh dersine dönüşür bizim dersimiz. O yüzden çok böyle ayrıntısına girmiyoruz bazı meseleler. Dört erkek adil şahit yeterlidir. Kimisi diyor ki kardeşim siz dört tane şahitle gidip birilerinin canına kıyıyorsunuz. Hem de en böyle e, ne diyelim itici şekilde, insanın nefsine aykırı gelecek şekilde bir insanın canına dört kişinin haberiyle kıyabiliyorsunuz. O yüzden biz hadisi dört kişi rivayet etmişse bu hadisin mütevatir olduğunu kabul ederiz diyenler var. Ne, nasıl sizce mantıklı bir ifade mi? Yani bir insanın canına bile kıyabiliyorsan dört kişinin haberiyle hadisinde mütevatir kabul ederiz diyor yani sana. <laughs> İyi. Evet şöyle şimdi bu e, yani yerin kulağı var, benim de kulağım var, ben yer miyim gibi bir şey oldu. Hani kıyas yapacak olsak yerin de kulağı var, benim de kulağım var, o zaman ben yerim. Nasıl yani? Alakasız şeyleri bir şeyleri birbirleriyle kıyaslamış oldun yani. Şimdi sen dört kişinin haberiyle bir insanın canına kıyabiliyorsan dört kişinin getirdiği haber, haberi de sen kabul etmek zorundasın. Bir kere bu şahitliktir, öbürkü hadis rivayetidir. Hani diyelim mahkemede hata edersen bir kişi boşu boşuna ölmüş olacak ama hadis noktasında hata edersen milyonlarca milyarlarca kişinin akidesi bozulmuş olacak. Ki biz hani mütevatir hadisi inkar edene de kafir diyeceğiz. Yani dört kişinin getirdiği haberi inkar eden bir adama kafir diyeceğiz. Hani sizin bu mantıklı gördüğünüz görüşe göre diyelim.
Ondan dolayı ee, <laughs> ikiden yola çıkarsak dört daha iyi, doğru. Hani e, ikisinden birini tercih etmek zorundaysak tabii dört daha iyidir ama kimisi der ki işte dört kişiyle sen mahkemede birisinin canına kıyıyorsan dört kişinin getirdiği haberde mütevatir kabul etmek durumundasın. Kimisi diyor ki kardeşim Bedir ashabı kaç kişiydi? üç yüz bilmem kaç kişiydi. Sen Bedir ashabı kadar adamın getirdiği haberi mütevatir kabul ederim ben diyor. Şimdi bunlar tamam da kıyas yapılmayacak şeyler bunlar. Hani e, mesela ben ben demeyeyim hani mesela İslam mahkemesi iki kişinin şahitliğiyle kısas uygular mı uygulamaz mı? Uygular. Dese iki tane adil şahit gelse dese ki hani öldüğü belli olan bir adam için işte falancayı şu falanca adam öldürdü, öldürdü dese iki tane şahit. O iki tane adil şahidin şahitliğiyle biz kısas uygular mıyız? Uygularız yani, hani onu demeye çalışıyorum. Uygularız. Yani mahkeme iki adil şahidin şehadetiyle de mahkemede bir insanın canına kıyabiliyor. E o zaman şimdi biz buna kıyas yapıp o zaman iki kişinin getirdiği haber mütevatir mi diyeceğiz? E o zaman mütevatirlik nerede kaldı? O zaman mütevatirlik nerede kaldı? Ee, ondan dolayı diyoruz ki e, bu konuda bir şeylere kıyas yapmaya gerek yok. E, temelde şunu söyleyebilirim. Usul ilimleri e, akli ilimlerdir. Hani usulü fıkıh da akli ilimdir. Usulü e, hadis de akli ilimdir. Usulü tefsir de kısmen e, akli ilimdir diyebiliriz kısmen. Yani burada e, kaç kişi olursa biz bu adamlar yalan söyleyemez, hani aynı yalanı söyleyemez diyebiliyorsak o kadar kişinin getirmiş olduğu habere mütevatir diyeceğiz e, diyoruz. O da artık hadisin durumuna göre değişir diyor alimler. Evet, bir, büyük bir çoğunluğun rivayet etmesi, çokluğun. İki, bu çokluğun senedin her e, tüm tabakalarında bulunması. Üç, aklın bu çokluğun aynı yalan üzere ittifak etmesini imkansız görmesi. Dört, haberlerinin dayanağının görme ve işitme vesaire gibi duyu organları, işte duyu olması diyoruz. Bir hadis şu şartları sağlıyorsa bu hadise biz mütevatir deriz. Bundan dolayı bunu inkar edene kafir de deriz. Ha mesela biraz önce dediniz ya, dört kişinin e, rivayet ettiği şeye mütevatir demek mantıklı. Şunu sorayım. Diyelim ki Kur'an-ı Kerim'de bir ayet olsa, o ayeti sahabenin tamamı değil de sahabeden dört kişi rivayet etmiş olsa. Deseler ki ya bu ayet Kur'an-ı Kerim'de var fakat bunlar yazmıyor Kur'an'a. Bunlar Kur'an'a bunu yazmıyor dese. O dört kişinin şahitliğiyle biz e, o ayetin Kur'an-ı Kerim'de olduğunu söyleyebilir miyiz?
Ağır basan ne? Ya diğerler ağır basar. Yani şunu demek demeye çalışıyorum. Hani mütevatir sayacak biz biz bunu. Hani biraz önce dediğiniz ya dört kişinin hani e, rivayetinin mütevatir sayılması çok mantıklı. Hani ben e, onun aslında çok isabetli olmadığını söylemeye çalışıyorum. Çünkü inkar edene kafir diyeceğiz. Kafir olan bir insan da eğer eskiden Müslüman idiyse hani e, ne olacak? Kanı helal olacak, malı helal olacak, karısı boş olacak. Hani çocukları artık ona nispet edilmiyor olacak yani. Böyle bir durum ortaya çıkıyor kafir olan bir insanda. Ondan dolayı bir insana dört kişinin haberiyle gelip kafir demek ya da işte İslam akidesinde bu böyledir, İslam inancında bu böyledir. Ey bütün dünya kafir ideolojileri, inançları, dinleri. Bizim inancımız budur diyeceğiniz bir şeyde. Dört kişinin naklettiği bir şeyi kabul ediyor musunuz? İşte bu kabul edilecek bir şey değildir. Sahabe dini aktarmada, dini bize aktarmada e, ne kadar iştiyaklıysa, ne kadar hevesli, istekliyse bize dini aktarmaya da o kadar çalışmışlardır. Bundan dolayı insanı kafir yapacak olan bir şey, inkar ettiğin zaman kafir olacağın bir şey, üç kişiden dört kişiden gelmez. Temel prensip budur diyebiliriz. Yani üç kişiden dört kişiden geliyorsa bir haber, bu insanın e, düşünsenize onu bilmiyorsunuz ve e, cehennemden çıkamayacaksınız yani onu bilmiyor olduğunuzdan dolayı. Ne kadar sıkıntılı bir şey. O yüzden dinin temel meselelerinin, yani inkar ettiğinde kafir olacak olduğu meselelerinin mütevatir olarak nakledilmiş olması şart koşulur diyoruz. Mütevatirlikte de dediğim gibi eğer dört kişi yeterli görürseniz e, dört kişinin getirmiş olduğu ayeti de kabul etmek zorunda kalacaksınız. Bu da tabi dinde pek böyle mümkün olmayacak bir şey. Evet, mütevatir haber budur.